Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Retro Gamer Emre kardeşimiz önermiş. Oradan buna çok çok selam olsun. Demiş ki İtalya versus Japonya olsun, leveller beş level olsun, hyper yapmama challenge yap demiş.
イタリアのキックオフ。試合 開始です。
Biz de aynı o şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet, hop. Güzel hareketler bunlar.
横に出した。
Evet.
マテオ君、ここはパスを出した。
Güzel. Hop. Var ya. Etrafımızı sardılar. Güzel.
アンドレア君、一気に抜き去る。センタリングを上げた。
Güzel bir orta. Bakalım nasıl gol atacağız. Jito. Bak hyper yapmadım, kendinden yaptı. Yani direkt hyper yapalım demedim. Emre kardeşim maalesef kendinden yaptı. Ama Japonya için, Wakashimazu için hiçbir sıkıntı yok bence. Evet, hala Tsubasa'nın yeni oyununu beklemekteyim. Daha doğrusu beklemekteyiz arkadaşlar. Gelsin de oynayalım ya.
ボールを奪った。
Oynayalım yani.
を回す。ここは他の選手に任せます。
Ah, ah be, ah be, ah be.
全日本のスローインになります。
Döndüremedik. Olsun, sıkıntı yok.
縦に出した。前に出した。
Makasero dedi Hyuga Reis.
ボールを奪った。
Hadi be. İşteki
一気に抜き去る。
güzel hareketler işteki.
パスを渡す。
Oo. Jito ezerek geliyor valla.
アンドレア君、トップスピードで振り切る。
Hadi be Hyuga Reis. Hyuga Reis bir saniye ya. Güzel bir şaşırtma hareketi yaptık ama olmadı.
ここは他の選手に任せます。
Neyse, hyper yapmayacağız. Yani orada Emre kardeşimizin önerisi daha da işleri zorlaştırmak, çekişmeli hale getirmek.
オンティ君、ボールを 奪った。
Bizim için sıkıntı yok. Jito.
一気に抜き去る。
Güzel hareketler bunlar Jito. Hadi be. Wakashimazu açılmıyor ya.
アンドレア君、ドリブルで突破していく。
Dönüp biz pas atana kadar Hyuga Reis geliyor valla.
トップス ピードで振り 切る。
Maşallah.
ボールを弾いた。ボールが出ました。イ タリアのスロ ーインになります。
Veya bir çekişmeli geçiyor ya.
ここはパスで様子を見るか。パスを回す。
Maşallah direkt hemen. Hiç bekletmedi ha, gelişine vuruyor valla.
ボールがラインを割りました。全日本のスローインになります。パス、これは通るか。
Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, en son attığım video gerçekten çok beğenilmiş, izlenmiş. Ben bile şaşırdım yani. Beğenen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
うまく味方に渡るか。
Hala daha hastalığı üzerimizden atamadık. Sıkıntı yok. Alalım şu topu ya. Güzel.
タルデリ君、ボールを奪った。ここはパスで様子を見るか。
Hop. Gelin hepiniz gelin. Hepiniz gelin.
アンドレア君、一気に抜き去る。
Kavay.
スピードに乗ったドリブル。これはちょっと油断したか。
Bir şekilde defanstan kurtulsak kenarlardan orta açarak gol atabiliyoruz ama
フランチェスコ君、ボールを奪った。
ya da şut altına şut düşünmemiz lazım ki
ここはパスを出した。タルデリ君、高いボールに合わせ飛んだ。
vur gelsin. Hyper'da yapmak yasak.
Yani at atabilirsen Wakashimazu'ya gol. Hadi bakalım. Alırsın o topu.
フェデリーコ君、ボールを奪った。
Arkadaşlar dediğim gibi takipte kalın. Tsubasa'nın yeni oyunu çıkar çıkmaz hemen alıp indirip oynayıp
前に出した。
video atacağız. Hop. Açılmıyor ki arkadaş kaleci. Kaleci hiç açılmıyor ya.
アンドレア君、パスを渡す。
Kötü basmasına rağmen rahatlıkla tutuyor. O Wakashimazu reis. Zorlayacağız artık. Şut ardına şut atacağız. Yapacak pek bir şeyimiz yok.
なんとか抜き去った。パスを回します。
Yok, olmadı bu. E ya. Şöyle yapalım. Tabi kaptırmazsak topu.
止められた。
Orta açacaktım ben yani.
モンティ君、ボールを奪った。
Şöyle yapalım. Bir geri atalım biraz.
一気に抜き去る。
Maşallah ya.
ドリブルで運びます。
Hey maşallah.
ボールを取られた。
Hadi be.
翼君、
Kayıp alsaydım çok iyi olacaktı ya.
鳥野君、ボールを奪った。
Biraz şöyle. Ya şey olacak.
前に出した。
Tsubasa bir müsaade et, müsaade et, müsaade.
フェデリーコ君、ボールを弾いた。
Bak ya.
鳥野君、ジャンプいちばん。パスを出します。
Açacağım ortaya ya. Offside olursa olur. Ne yapalım artık yani.
アンドレア君、高いボールに合わせ飛んだ。
Vur gelsin. Kavai.
Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu arada dediğim gibi
縦に出した。アンドレア君、
şimdi videonun altına öneri yapıyorsunuz arkadaşlar.
ドリブル。
Ben o öneriyi hadi hadi be, gelmiyor, açılmıyor kalede. Ben o öneriyi kendi Tsubasa öneri listeme ekliyorum. Kimin maçısı, maçı, öneri maçı sırası geldiği zaman kimin gelmişse onu o şekilde
ここは他の選手に
challenge olarak olabilir, normal öneri olabilir. Nasıl istiyorsunuz? Sizin öneri tarzında oynamaya çalışıyorum.
縦に出した。
Offside.
モンティ君、スピードに乗ったドリブル。
Evet.
ここで前半終了の笛。
Bu maç penaltılara gider.
前 半両者無得点で折り返します。
Öyle gözüküyor. Tabi gol atamazsak ya da gol yemezsek.
日本のキックオフ。
Makasero. Hyuga Reis.
アテオ君、ボールを奪った。
Aldık topu.
パスを出します。よし、パスを渡す。
Ya yanlış, tam yanlış adamı attı. Gücü azalmış adamı attı. Olay oldu.
見るか。
Tsubasa Senpai. Hyper yapmayacağız tabii ki de. Geldi mi o? Yok arkadaş, açılmıyor baksana ya.
アンドレア君、
Jito ezdin bizi be.
立花君、パスを回します。
Maç bayağı bir çekişmeli geçiyor.
パスを回します。
Yenilmememiz lazım.
モンティ君、ボールを奪った。パスを回す。
Bu arada arkadaşlar Tsubasa yeni oyunu Rise of Champion, eğer ben kaçırıyorsam hadi bakalım atabilir mi? Hadi be. Kaydı vallahi. Çıkmışsa, kaçırmışsam hemen videonun altına yorum olarak yazın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Cevaplamaya çalışıyorum. Hemen ona göre indirip oynayalım. Yani ben de yeni oyununu iple çekiyorum diyebilirim. Güzel. Bir daha. Ver kaç. İtalya'dan güzel. Jito. Ver kaç diyecektim. Jito sağ olsun dedirtmedi. Hadi alırsın alırsın, bak böyle. İşte ki. Atma lan. Vur gelsin. Bu maç penaltılara gidecek gibi duruyor. Bakalım. İtalya'dan güzel bir verkaç geliyor. Tekrar. Tsubasa. Tsubasa'ya çarpan top. Hadi ama. Ben pas atana kadar. Geçti mi? Geçti. Offside.
全日本のフリーキックになります。
Güzel.
ここはパスを出した。
Evet.
組み立て直します。
Jito.
立花君、縦に出した。
Maç çok çekişmeli geçiyor.
ボールを奪った。縦に出した。フランチェスコ君、ここは自分で突破していきます。
Güzel.
横に出した。
Hop. Hadi bu sefer olacak mı? Bakalım. Hadi yine kaydı ya.
アンドレア君、
Wakashimazu Reis yine kaydı. Affetmiyor valla. Çok çekişmeli Japonya versus İtalya maçında bu maç penaltıya gidecek gibi duruyor.
ゴルバテ君、ボールを奪った。パスを出します。
Güzel bir arkadaşlar. Oo, sekti. Top sekti.
パスを回します。
Yenilebiliriz de ha. Hiç belli olmaz yani. Sonuç olarak rakip Japon milli.
マテオ君、ボールを奪った。サイドへパス。
Baba Jito'ya bak nasıl geliyor. Şöyle orta açayım bari. Yine yakaladı Jito ile kesiştik ya.
アンドレア君、これは抜けなかった。翼君、
Tsubasa kun. Jito nasıl sesleniyor öyle?
マテオ君、ボールを奪った。パスを回す。
Oo, ben çok şey değilim. Offside'e düşeriz.
ここは他の選手に任せます。
Vur gelsin ya. Oo, Ishizaki Reis. Emre kardeşimizin bu maçı önerirken herhalde penaltılara gitmemi istedi. Ama tabi maç top yuvarlak, maç doksan dakika. Neler olacağı hiç belli olmaz.
ゴルバテ君、ボールを奪った。パスを回します。
モンティ君、トップスピードで振り切る。アンドレア君、
Hadi bakalım, bir daha deniyoruz şansımızı. Yine wakashimazu kaydı. Hadi be.
弾いた。
Çok az kalmıştı.
石崎君、
Çok az kalmıştı.
立花君、パスを出します。モンティ君、ボールを奪った。縦に出した。
Ver kaç yapacağız. Yanlış mı yaptım? Başka ver kaç yapabileceği yok mu ya? Aç ya, aç bana aç. Bana aç.
ここは他の選手に任せます。
Vuracağız. Hyper yapmıyoruz arkadaşlar. Tuş kodlarını basmıyoruz. O şekilde challenge önerdiği için o şekilde devam. Siz nasıl öneriyorsunuz? Ben o şekilde oynuyorum arkadaşlar.
新田君、ゴルバテ君、ボールを奪った。パスを出します。
Evet, bu maç kesinlikle penaltılara gider.
ドリブルで突破 していく。
Bu maç penaltılara gider arkadaş.
ここはパスを出した。横に出した。
Atabilirsem atacağım, atamazsam atamayacağım. Yine kaydı. Hadi be, yine çok az bir farkla. Hadi.
アルデリ君、ボールを奪った。
Ortada birisi var mı? Çok kötü ya. Mecbur atacağım. Kendime.
ゴール前に上げた。
Vuracağım artık. Bak kendiliğinden hyper yaptı. Ama yine Jito durdurdu.
ボールはラインを割りました。
Normalde bu maçta ikidir.
イタリアのコーナーキックです。
Otomatik yapıyoruz arkadaşlar.
クロスを上げた。
İsteyerek olmuyor. Hyper yapmama challenge'ı.
試合はピーケー 戦にもつれ込 みました。
Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama nereye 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 kapatıyoruz ya?
全日本、
Penaltılar var daha. Vallahi kafa kalmadı. Bu penaltıları kazanırız artık.
大したシュートじゃないな。
Kalecimize güveniyoruz. Tamam, onlar da güçlü oyuncular olabilir. Ama bizde de güçlü kaleci var.
両手で確実にキャッチ。
Bütün bu maç ağırlık en güçsüzlerle başlayacağım.
イタリア、バサレロ君。
Hernandez'in omzunda. Penaltıları yapmadan videoyu kapatıyoruz. Böyle bir şey yok ya.
止めた。
Evet, ilk penaltılar gitti.
全日本、龍賀君。
İyi Reis, patlat gelsin. Top bende. Yenmemiz lazım.
おっと、これは決まらない。
Hadi bakalım, sıra bunda.
イタリア、マリーニョ君。
Maria. Ah be, kötü niye bastık ya. Of, olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hafife alma dedi Wakashimazu. Topu kurtarırken.
全日本、美咲君。
Misaki patlat gelsin. İşte bu kadar.
両手でがっちりボールキープ。
Artık gol atma zamanı. Zorlayalım bakalım şunu.
イタリア、アンドレア君。
Wakashimazu. Andre Kun.
Oo, otomatik hyper yaptı. Bilmiyordum. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu kodları bilmiyorum arkadaşlar, otomatik hyper yapma kodlarını. O yüzden rastgele basıyorum. Yani denk gelirse tutuyor bu şekilde.
全日本 立花君。
İsteyerek yaptığım bir şey değil. Emre kardeşim. Eyvah. Oo. Az daha gol yiyorduk ha. Hatamız yüzünden.
両手で確実にキャッチ。
Güzel. Bir gol daha atalım hadi.
イタリア、コンティ君。
Oba. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok yani. Maalesef diyecek bir şeyim yok. Yani ben, ben ne kadar hype'lı yapmamaya çalışsam da rastgele bastığım için denk geliyor. Bugün şans bizden yana.
ピーケー戦を制し勝利を収めました。
Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.